Sünnet ne zaman yapılmalı? İlk 6 ay tercih ettiğimiz dönem. Bunun 3 nedeni. 1. İlk 1 ay ağrısız. İkincisi, hareket etmediği için bebek yara iyileşmesi çok iyi. Üçüncüsü, bebek ne olduğunu anlamıyor. Bu korku geliştirmiyor. İleride psikolojik bir travma oluşmuyor. İkincisi, 6 ay, 6 yaş arası istemiyoruz. Bunun nedeni bu dönemlerde çocuklarda organ bütünlüğü önemli. Özellikle 2 yaşından sonra çocuk sünnetle erkeklik organının kaybolacağını zannediyor. Buna kastrasyon korkusu denir. Yani bunu bir şekilde çocuğa izah edemezsiniz. Ve bu çocukta büyük bir korku nedeni olur. Ve bu sünnet anında bu psikolojik travmayı ömür boyu taşıyabilir. Diğeri hareketli olduğu için yara iyileşmesi geç oluyor. Bu nedenlerle istemiyoruz. İstediğimiz ikinci dönem 6 yaş 10 yaş arası. Bu yaş döneminde çocuğa sünnet öncesi anne baba anlatırsa ne olacağını kabul ediyor çocuk ve bu korku ortadan kalkıyor. Son söz. Genel anestezi çocuklarda nadir de olsa istenmeyen etkiler yapabilir. Genel anestezi pek tercih etmeyin. Lokal anestezi tercih edin. Ama mecbur kalırsanız genel anestezi de olabilir. Beni dinlediğiniz için çok teşekkür ederim. Lütfen bu bilgilerin yayılması için beğen tıklamayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Sağlıcakla, hoşça kalın.